Merhaba gençler, iki bin on sekiz T Y T'sinden bir köklü sayı sorumuz var. Buzdolabı bir buçuk metre, üstü de sıfır virgül beş metreymiş. Altı bir buçuk. Yapıştırılan süsün yerden yüksekliği kaç olabilir demiş. Bir kere baktığımız zaman şunun tamamı iki metre olduğu için süs tamamından kısa olduğu için ikiden az. Süsün uzunluğuna x dersek şuraya. X ikiden küçük. Yani x iki kök içinde kök dörde eşit olduğu için kök dörtten küçük. Şu üçü olamaz. bir buçuk da ikiden büyük. Neden büyük? bir buçuğu karesini alırsak kök için alırız. ikinin karesi dört olduğu için kök içindeydi. bir buçuğu on beş gibi düşünelim. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. E burada bir virgüldü. iki tane olduğu için iki virgül. iki virgül iki yüz yirmi beş. E olmaz. Ya da bir buçuğu şöyle yazabilirim. bir buçuk üç bölü ikidir. Bunu da karesini alırsam dokuz bölü dört. dokuzu dörde bölersem ikiden büyük olur. Bu da olmayacağı için kök üç diyebiliriz dedik. Çünkü ikiden büyük olmak zorunda. Bu soru çözümü bu kadardı.